Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun, güzel oyuncumuzun özel görüntülerini, birbirinden özel, birbirinden güzel karelerini, yepyeni paylaşımlarını sizler, sizler için çok güzel videolar haline getirip sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.